Coşkun Bey'de anahtar vardı, girip çıkıyordu. Eğer amcam o gün evden çıkarıldıysa sessiz sedasız, anahtarı da Coşkun'un elinde olduğu için o da gelmiş olabilir.
Şimdi doğrudur. Ee, Ram, şey Mustafa abi geçen sene
Bir de siz bir
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Mustafa Özbay'ın kaybının on ikinci gününde sağ olarak bulunur mu diye düşündüğümüz sıralarda ikinci rahmetli gafı ortalığı birbirine karıştırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Mustafa Özbay korona sebebiyle kısıtlamaların olduğu zamanda ortadan kaybolmuş ve kendisinden on iki gündür hiçbir şekilde haber alınamamıştı. Konu ilk işlenmeye başlandığı zaman hepimiz yeğenlerinden şüphelenmiştik. Ancak olayın derinliklerine inildikçe şüpheli sayısı artmaya devam ediyor. İlk olarak yeğenleri Mustafa Özbay'ın kaybolduğu gün kısıtlamalara rağmen üç dörtlere kadar dışarıdaydı. Babaları da yaptığı röportajda kardeşinden bahsederken rahmetli demişti. Bir diğer konu da Mustafa Özbay'ın yıllardır görüştüğü Türkan Hanım. Türkan Hanım kendisinden kırk yaş kadar büyük birisiyle evlenmiş ve üç ay sonrasında eşi kalp krizinden vefat edince mal varlığı ona kalmış. Böyle bir olay olunca Mustafa Özbay'ın yeğenleri de Türkan Hanım'ı hedef gösterip amcalarının parası için başına bir şey getirmiş olabileceğini söylediler. Mustafa Özbay'ın kaybolduğu zaman dilimine denk gelen sürede Türkan Hanım'ın da hattını çıkarttığı, telefonunun kapalı olduğu öğrenildi. Bu nedenle o zamanlar nerede olduğu ile ilgili bir telefon sinyaline ulaşılamıyor. Ve son olarak evin anahtarının yerini bilen Coşkun Çelik konuşmaya başladığı anda Mustafa Özbay için rahmetli kelimesini kullandı. Sonrasında da heyecandan söylediğini belirtti. Mustafa Özbay'a da borcu varmış. Bir kısmını ödemiş ve beş yüz lirası kalmış. Ayrıca Mustafa Özbay'a ait olan yalağı kendisine aldığı için de aralarında bir gerginlik varmış. Hangi açıdan bakarsak bakalım hepsi suçlu olabilecek konumda. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kim suçlu? Mustafa Özbay'a ne oldu? Kim yaptı? Yorumlarda tartışmaya devam edelim. Gerçekten çok ilginç yorumlar geliyor. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.